Bayram tatili kapsamında yurt içi ve yurt dışından Bilecik'e gelen ziyaretçiler Şeyh Edebali Türbesi'nde dua edip Osmanlı Padişahları tarih şeridini gezerek yetkililerden bilgi aldı. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu tarafından belirlenen kurallar çerçevesinde konuklarını ağırlayan tarih şeridi girişinde görevliler tarafından ziyaretçilerin maske kontrolü yapıldı ve el dezenfektanı verildi. Sosyal mesafe kurallarına göre yapılan ziyaretlerde vatandaşlara Bilecik Belediyesi görevli rehberler tarafından anlatımlar yapıldı. Bilecik Belediyesi Turizm Koordinatörü Mesut Ünver, Bilecik'in bayramda binlerce kişiyi ağırladığını söyledi.
Geçtiğimiz günlerde artık pandemide e, sosyal mesafeli bir şekilde tarihi alanların ziyaretleri başlamıştı. Bizim de bir bayram yoğunluğumuz oldu. Ve bu bayram yoğunluğunda alanlarımızı dezenfekte ettirerek bütün sosyal mesafe önlemlerini, sağlık mesafe önlemlerini alarak alanımızı e, turizm amacıyla bayramda ilimizi ziyarete gelen insanlar için e, hepsini ayarladık. E, tarih şeridimiz bu bayram süresi boyunca zaten biz bunu da programlı bir şekilde e, sayfalarımızdan da paylaşmıştık. İlk gün kapalıydı. İkinci, üçüncü ve dördüncü günlerde tarih şeridini ziyaret eden dokuz bin iki yüz yetmiş dört ziyaretçimizle bu alanda buluştuk. İl içinden, il dışından, ülke dışından gelen misafirlerimiz oldu.
Öte yandan alanı ziyaret eden konuklar da gerek alınan tedbirler gerek misafirperverlikten duydukları memnuniyeti belirterek görevlilere teşekkür etti.
Sakarya'dan geldik. Ben burayı çok beğendim. Güzel bir yerdi.
Gerçekten gelirken bilene tarihin kokusunu olsun, insanları olsun. Burası güzel. Buradan önce Ertuğrul Gazi Türbesi'ne gittik. Elimizden geldiğince sosyal mesafemizi koruduk. Maskemizi takıyoruz. Duyarlı vatandaşlarımızdan da teşekkür ediyoruz. Ve herkesin gelmesini bekliyoruz.